The way to you, the way to you. Don't need a no man. Don't need a no.
They can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. But right, I push the.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Diana aldım. Çok fazla Diana oynamam istendi. Yoğun istek üzerine Diana oynamak istedim ben de. First pick'ten direkt Diana çektim. Banları görüyorsunuz. Karşı takım Wukong Rakan çekti. İki tane sinerjisi yüksek şampiyon. Mid jungle oyunu uyumu önemli arkadaşlar. Hem oyun içinde hem de sinerji olarak hero'lar açısından. Mid jungle ve supportları bayağı iyi pick attı. Bizim bot lane'e Ezreal Janna geldi. Disengage gerekiyordu. Janna pick'i okey, güzel oynanırsa. Ezreal çok late'te güçlü bir hero. Early'e bir Lee Sin geldi. Güzel oldu bu. Top'a da Sett gelirse bizim takım iyi olacak. Bir ön saf şampiyona ihtiyacımız var çünkü tankı fight'ı tanklayacak. Lucian Jayce geldi. Muhtemelen Jayce mid'e gelecek gibi görünüyor. Bakalım son pick'ten sonra belli olacak rakibin akıbeti. Şöyle ben o sırada bir ürünlerime bakayım. Bu arada Camille top'a Jayce mid'e ya da Renekton top'a Jayce mid'e geliyor her türlü. Jayce'e karşı değişken kabuk gireceğim. Yalnız Rakan engage'i bizi bayağı tutacak. Şöyle Zeban Diana'yla çok oynadık. Bu kostümle girelim. Güzel kostüm. Gaddar giriyoruz. Şöyle yetenek hızı gireceğim. Ve Ignite giriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi koridorda Jayce bayağı baskın arkadaşlar bize karşı. Ultisi sayesinde. Şimdi karşımızda bitkinlikli bir Jayce var. Solo kill almamız çok zor ondan. Bizim takımda iki tane Diamond var. Bu biraz sıkıntılı bir durum. Bu arada Diana'da top 3'teyiz. Ve sezonun son maçı bu arkadaşlar.
Ay doğacak ve gece sonsuza dek sürecek.
Jayce'in bitkinliği var. Onu kesmem zor o yüzden bitkinlik counterlayacak beni bayağı. Ve karşıda double bitkinlik var bu arada.
Geceye kucak aç. Artık geri dönemem.
Q ile farm alacağız ilk level'larda ya da şöyle W açıp
Ay
takasa gireceğim. Daha mantıklı böylesi yakın matchup için. Ama o aynı zamanda range'i de var. Bu yüzden avantajlı ilk level'a işte Jayce'in.
güneş batmalı.
Şimdi Lee Sin rakip ormancıyı görmedik. Hemen base atıp geleceğim.
Bana inanmıyorlar.
Motor baskın geldi. Flashları aldılar. Güzel. Boşuna bir flash yok. Yalnız Wukong yukarıda muhtemelen.
Gözlerimde perde yok.
Burayı freezeleyeceğim. Base atacak çünkü Jayce. Burada bir minyon kaybettireceğim Jayce'e. Atmazsa da ölecek.
Gerçek
Tekrar aşağı doğru. Lee Sin güzel oynadı öyle aslında ama. Hadi oğlum set bir tane daha vur. Çok şanssızlık. İlk kan yukarıdan geldi. Renekton ilk kanı almayı başardı. Wukong'un yardımıyla.
ayın da zamanı gelecek.
Ben hemen base atıyorum. Jayce'in sesini verelim.
Gözlerimde perde yok.
5 level olduk. Biraz geri düştü takım. Lee Sin'in bir şeyler daha denemesi gerekiyor.
Gerçekleri geceye kucak aç.
İnanılmaz ya.
Ay ışığıyla.
En azından ultisini almam lazımdı Wukong'un. Jayce'i kestik ama Wukong da bizi aldı. Dönüş skoru ya, Wukong her yerde şu an. Bir tapa yardım etti, bir mide yardım etti.
Ayın da zamanı gelecek.
Lee Sin oyuna giremedi daha. Dahil olamadı henüz.
Artık beni dışlamayın. Gözlerimde perde yok.
Sett trollüyor ya. İnanılmaz trollüyor hem de. Şuna dive atmak istiyorum ben.
Gerçekleri göremiyorlar.
Ninja tabi çekeceğim. Çok kötü oldu ya bu skoru vermem. 0-3 Jayce, 3-0 Renekton.
Gözlerimde perde.
Hadi oğlum. Varsın lan onu.
Ay ışığı. Artık yalan yok.
Renekton bir daha kesti seti.
Gözlerimde perde yok. Bana asi dedi. Bunları ölüm oldu.
Ne verdin bana?
Güneşin ışığına aldan.
Güzel. Çıktık buradan. Hemen şurayı pushlayalım. Adam salmıyor beni ya. Şaka gibi harbiden ha. Ya Sett hala 2 oynuyor ya.
Geceye Ayın da zamanı gelecek.
Renekton 6600 gold. Bizim taptan 3800 gold. İnanılmaz bir oyun. Can you stop diyor. Durabilir misin artık intlemeden diyor.
Ay ışığıyla.
Ya var ya harbi bir de Grandmaster bu set ha.
Güneşin ışığına aldanma.
Bak 3v1 duruyorum. Adam hala ölüyor yukarıda.
Bunu yapmam lazım.
Yani Jayce'in oynadığı oyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Keseceğim diye çekiyorum.
Ayın da zamanı gelecek.
Abi hareketlere bak Sett'in. Şaka mı yapıyor bu çocuk? İlk defa Sett oynuyor ya. Flash W falan atıyor.
Gözlerimde perde yok.
Komedi ya. Alev ejderi çıkıyor. Ya Sett şu W'yu düzgün kullanırsa var ya kazanacağız oyunu. Gelin abi buraya. Abi Sett'in attığı ultiye bak.
İnanmıyorum.
Yat lan aşağı. Gel sen de buraya.
Gözlerimde perde
Neyse, alev ejderini aldık. Ben şu Herald'ı alayım. İyi, oyuna döndük tekrar.
Başka seçeneğim kalmadı.
Set 07 olmuş. Bu set niye oyun kazanıyor ki mesela şu an?
Artık geri dönemem.
Bu adamın oyun kazanması haram abi. Yani oyun kaybedenlere yazık. O Renekton'a yazık mesela oyun kaybedeceği için. Şimdi anti-heal çekmem gerekiyor acilen benim.
Geceye kucak aç.
Renekton bayağı önde. Renekton'u ignorelayacağız fight'ta. Renekton focus atarsak olmaz.
Ayın da zamanı gelecek.
Oyununu kaybetmeyeyim işte. Çok yavaşladı char. Şu blue'yu almak istiyorum. Buralar wardlu muhtemelen, benim tarayıcıya geçmem lazım. Ama Ezreal'da da tarayıcı var.
Güneş batmalı.
Şu mid'i vermememiz gerekiyor abi. Bot lane'in mid'de oynaması lazım artık. Gelmiyorlar adamlar.
Geceye kucak aç.
Buraya biri face check atmaz mı?
Güneşin ışığına aldanma.
Yat oğlum aşağı. Rakan. Gel gel gel, aşağıya gel. Kesti mi değilsin onu? Çok iyi. Nice. İyi oyunu. Renekton taptan motor etti bizim çocuğu.
Artık geri dönemem.
07 oynuyor ve benim nick'e falan bak ya. KS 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 diye nick'i var lavuğun. Şuradan da kuşları çalsam olmaz mı acaba? Çalamadım.
Geceye kucak aç.
2K gold'um var. Mid'i pushlayıp hemen base atacağım. Yukarıya Renekton geliyor. Hatta oraya yardıma gitsem. Hemen geliyorum oraya. Aa, oraya kalabalık ediyorlar gibi.
Ayın da zamanı.
Geliyorum o Renekton'a. Şimdi geleceğim buraya.
Ay ışığıyla.
Bir base atalım hemen. Kestiniz mi onu? Şimdi Lich Bane'in Nashor'un dişi mi? Lich Bane alalım. Bir de Antil çekelim. Bu maça Nashor'a gerek yok gibi ya.
Güneşin ışığına aldan.
Bayağı öndeyim Gold'da. İnanılmaz ya. Şu lavuğa maç kazandırıyoruz harbiden.
Geceye kucak aç. Bunu yapmam. Gece yarısı.
Fena ultiledik burayı. Bütün CC'leri atmalarını bekledim ultiye basmak için.
Başka seçeneğim kalmadı.
Ve amacımıza da ulaştık. Güzel, burayı da kazandırdık. Seti yem olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ay ışığı.
Setin ölmesi umurumda değil. Adamları direkt hemen vurun şunu alalım. Ultim dönüyor. Burayı oynarım aslında. Güzel. Baron'u da almayı başardık. Midi sen pushla. Blue'yu ben alayım.
Artık beni dışlamayın.
Gayet iyi oyun abi. MR var mı karşıda? MR yok. Arkadaşlar MR yoksa şöyle bir item çekelim.
Bana inanmıyorlar.
Dördüncü item. Biraz daha tanklaşayım. Set çabuk düşüyor çünkü. Sürekli hasara ihtiyacımız olacak. Set yine ölmüş. 0-9 adam rekora gidiyor, inanılmaz.
Güneşin ışığına
Botu mu pushlasam acaba ben? Ama bizimkiler oynarlarsa sorun çıkar. O yüzden botu pushlayamıyorum. Normalde 1-3-1 daha mantıklı ama güzel, orayı aldık. Şimdi buraya gelin.
inanmıyorlar.
Şimdi gelin abi aşağıya. Aşağıya gel. Aşağıya gel.
Artık beni dışlamayın.
Güzel oyun. Söz dinliyor takım.
Ay ışığıyla.
Oradan çıkın ama, oradan çıkın.
Ölsün o. Öldü. Aç bu kuleyi. Üçüncü kaldık. Biraz can çekiştirelim rakibe. Baron buff'ı çok güçlü. Çıkalım artık. Parayı harcayıp gelelim. Oy, ultimin hasarını gören oldu mu? At oğlum aşağı Jayce. Güzel shield verdi. Base TP atacağım. Çıkalım buradan artık. Güzel.
Bana inanmıyorlar.
TP'ye gerek yok. Bir de ebedi küre yapıştıralım. Tarayıcıya geçiyorum. 8-2-6. Şu an MVP bende.
Ay ışığıyla.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu adam mesela int diyor diye FF veriyorlardı. Ama moral bozmayıp taşımaya çalışın maçı. Bak solo kill attık biz de.
Ayın da zamanı gelecek.
Bizim daha fazla etkimiz oldu Renekton'dan. Takımı öne geçirdik. Karşımızdaki rakibi solo kill dedik ve maçı kazanıyoruz. Sezonun sonuna yakışır bir maç oldu bu da.
Güneşin ışığına aldanma.
Sezonun son maçı arkadaşlar bu maç. Bu elo'da, yüksek elo'da izleyeceğiniz son maç. Artık yeni sezondaki maçlarda görüşmek üzere.
Bana inanmıyorlar.
Bana bir engage denemesi var. Seti satıp çıkıyorum. Ben bunları bir zonlayayım.
Gelen geceye kucak.
Güzel. At oğlum aşağı maymuş. Şunu keselim. Fena bir maç oldu. Arkadaşlar top lane'in motor olmasına aldırış etmedik. Oynamaya devam ettik ve maçı kazandık. Olay bu. Herkes ağlayıp sızlıyor işte AFK geliyor abi, feeder geliyor, nasıl maç kazanacağım ben, nasıl olacak falan diye. Alın arkadaşlar bu şekilde işte. Oyununuzu oynayın, kazanın.
MVP olmuşuz. 32K hasar, görüyor musunuz hasarı? Bu kadar basit abi bu oyun. Üst attık Challenger. Üst attık, üst attık elmas. Bizde elmas, ustalık, elmas. Bak iki tane elmas var bizde. Karşıda bir elmas var. Üstad, üstad, üstad. 3 üstad, bir şampiyonluk var. Bizde ben Challenger'ım. Bizim üstad Int'te de 0-10 oynadı. Taşıdık adamı. Bu muhtemelen boosted. İki tane elmas var. Ve bir tane usta var. Arkadaşlar maç bu şekildeydi. Buraya kadar izlediyseniz videonun yorumlarına Diana ile ilgili bir cümle yazmanızı istiyorum. İçinde Diana geçen. Bir de arkadaşlar sezon sonu son videomuz artık. Yeni sezon başladı. Herkese başarılar diliyorum şimdiden. Umarım iyi bir sezon geçirirsiniz. Geçiririz oyun olarak. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.